Sen.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Niye eti?
Ne yapıyorsunuz?
Bu, bu, puzzle.
Puzzle yapıyorsunuz. Ben de sizinle yapabilir miyim? Hadi başlayın, bana da öğretin nasıl yapıldığını.
Amcam da gel.
Tamam, ben de buradayım. Nasıl yapıldığını ben bilmiyorum.
Yaptım. Anne karnım ağrıyor.
Hmm. Nerede bağırsakları?
Nerede?
Nereye koydun? Burada mı acaba?
Bak.
Diğer bacağı nerede?
Kopuşumu var.
Şimdi buradan sırasına bak bakalım hangisini yapman gerekiyor.
Kopuşumu var. Kopuşumu. Kopuşum.
Buradan sırasına bak şuradan. Hangi sırada?
Anne. Kopuşum var.
Burada yanında. Evet, şimdi ona geç bakalım. Kafasını bul.
Kopuşumu.
<laughs>
Kafasını koydum.
Kafası, göğsü nerede göğsü? Göğsü nerede?
Burada.
Göğsünü yerleştir.
Kopuşumu var.
<laughs>
Kopuşumu var. Kopuşumu var.
Kolları nerede? Ama bir şey söyleyeceğim. Senin kolların öyle böyle mi duruyor? Havada mı duruyor böyle? Heh. Nerede diğer kolu? Karnını istiyor, karnını. Nerede benim karnım diyor. Birisi üstüne mi oturmuş acaba diyor. Nil. Nil üstüne oturmuş.
Abu koy. Nerede? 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 Koyun nerede?
Ne nerede? Kolu mu? Bak bacağın dizinin altına bak, bir şey göreceksin orada. Hı. Bacaklarım nerede diyor sana. Bacaklarım nerede? Hı. Evet.
Ay.
Hayır mı?
Hep, hep, hep. No, no, no size. Ama, ama.
Evet. Şimdi bir şey söyleyeyim. Sıraya bak bakalım oradan yandan küçük resimlerden. Hangi sıraya geldin? Hangi merdivendesin? Çıplak kızda mısın? Hadi çıplak kızı bul bakalım. İlk önce kafasını bul.
Vardıman, vardıman.
Merdiven, evet.
Hmm.
Bildin.
Baba çıkıyor.
Hı hı. Hani nerede kafası? Şu olabilir mi? Şu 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 olabilir mi kafası acaba? Dene bakalım.
Evet. Şimdi göğsünü bul. Ha, kim çıkıyor merdivenin? Nil.
Anne.
Göğsü nerede göğsü? Karnı. Karnı. İlk önce göğsünü yerleştir istersen.
Sana koy.
Karnı. Kolları. Yok öyle. Böyle duruyor mu bizim kolumuz böyle? Bu tarafa gidene, bu tarafa, bu tarafa.
Bak, bak anne.
Bu tarafa dene anne.
Anne bak.
Oluyor mu? Bak bakalım.
Anne bak.
Ne oldu sana?
Elim yukarıya kalktı.
Öyle mi duruyor kolların hep? Hep mi öyle duruyor? Hmm. İlginç gerçekten. Bacaklarım nerede diyor sana Edis. Bacaklarım. Hmm. Diğer bacağı nerede?
Mama. Emma. Emma Kemal. <laughs>
Kafası şimdi. Heh, o basamaktasın, evet.
Emma Kemal.
Espri mi yapıyorsun bize Nil?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Emma Kemal yapıyor. Hmm.
Ay ne giymiş üstüne bu kız şimdi? Edis. Çok şık olmuş. Nil elbisesini beğendin mi kızın? Hı?
Evet.
Önce kollarını mı yerleştireceksin? Diğer kolu nerede? Bacakları yok. Çıplak bacakları. Hmm, ayakkabısını beğendim. Bravo.
Şimdi,
Kendin beğendin mi yaptığını?
şimdi sen oyun oynar mı ben oyunu?
Olabilir.